Sambalı Konak bölüm 4766. Turkish Bilal hayatının kadınına Burcu Anna'ya 12 kaçırılma, 122 şeytan çıkarma, 200 küsür at tepmesi sonunda kavuşmuş ve sonunda evlenme teklif edecektir.
Alo. Ana he ben Bilal. Ana geldim Brezilya'dayım. Vallahi bir kız buldum inanamayacaksın. Ne anası var ne babası. He ana entrikasız. Ana kız çok güzel. Evet derse hemen akşam geleceğim. Davul zurnayı hazır etsen tamam. Evet ana kız çok güzel. He ana bu tipimle buldum. He piknik tipi. Çok komik ya. Vallahi siz köyde böyle şaka mı yapıyorsunuz artık? Hadi sen davulu zurnayı hazır et. Karışma gerisine haydi.
Bilal. Hu hu.
Burcu Anna. Kız Allah senin.
Beni yakalayamazsın sersem.
Ne koşuyorsun? Ne koşuyorsun? Ay gibi koşuyorsun kızım. Hayır Burcu Anna sonunda entrik...
Hocam ya yere yapıştırtıyordu.
İtti değil mi?
İtti.
E niye o halbuki hiç öyle fevri hareket yapmazsın sen?
Beni arkamdan ittirdi.
Bu yapıyor ben yapmıyorum ki.
Ha koşuyor kaçarken onu.
Onu kıstıracaktım uzak kalınca kıstıramadım öyle atıvereyim dedim.
Ama onu durdurmak da şey değil mi marifet?
Tabii. Ya çelme takacaktım ya da...
Sıkıysa yakalasın.
Peki hiç böyle bir peşinden koşma geldi mi başına daha önce?
Benim?
Ha?
Beni bir anam kovalardı.
Senin kovaladığın oldu mu ya?
Yok nerede?
<laughs> Bu Brezilya'da maceralar hoşuna gidiyor ama değil mi?
Ha, güzel onlar.
Nasıl karşıladı Bostancı seyircisi mi?
Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben iyice muhtara bağladım abi.
<laughs> Tabii tabii.
Böyle şeyler için.
Adaylığını koy artık Bostancı'dan, tamam.
Arkadaşlar Bostancı. Ben şuradan koşturmalı alayım mı?
Şimdi sen önce başla, yarım saniye sonra hareketlen sen de.
Start verildi. Ne koşuyorsun? Hayır ne koşuyorsun? Burcu ayı gibi. Yani başına bir şey gelecek diye korkuyorum.
<laughs>
Sonunda entrikasız bir kız bulmuşum. Koşuyorsun sen de. Düşeceksin ağzını burnunu kıracaksın. Ay Burcu Anna. Brezilya'da entrikasız bir kız buldum ya. Ama sana bir iki soru sormam lazım gülüm. Anan baban yok değil mi?
Evet. Annem Nezarusa teyzem tarafından zehirlenerek öldürüldü.
Oh!
Ve babam amcam tarafından atla dövülerek denizden aşağıya atıldı.
Çok güzel. Ana baba Mortingen.
Peki eski bir kocan ya da bir kırığın mırığın yok değil mi?
Hayır yok, manyak.
Güzel, kız boşta. Peki en önemli sorum. Ailen hiç Sivas'ta bulundu mu ya da hani böyle Sivaslı bir tanıdığınız falan var mı?
Neden bunu soruyorsun?
Kardeş çıkmaktan korkuyorum. Vallahi başıma neler geldi bir bilsin. Sonuçta Sivas dünyaya yayılmış bir şehir yani.
O değil de Sivas'ta yaşadığımız zaman salsa ya da çaça yapabileceğim bir yerler vardır değil mi?
He. Amcamın dükkanının altı boş. Onu ben bir şekilde ayarlayacağım. Sen ona takılma.
Tamam o zaman her şey harika. Artık sen benimsin deniyor. Ben senin kadınınım mal. Anladın mı? Hayvan, geri zekalı, aptal, ahmak.
Yeter ulan yeter. Seviyorum diye saydırdın da saydırdın. Bu ne ya? Burcu anacığım, evet dersen ben hemen seni kapıp Sivas'a götüreceğim. Anamın gelini, benim de karım olur musun?
İnanamıyorum.
Durun!
Aşağıdan zile basıyorlar galiba.
İsmailo?
Burcu Anna.
Bilal?
Burcu anne.
İsmailo.
Burcu Ana?
İstop ulan istop ya. Allah Allah. Yine başladık, hadi hayırlısı. Arkadaşım evlenme teklif ediyorum. Ne araya giriyorsun? Kimsin sen?
Ben Burcu Anna'nın flamenko hocasıyım. Burcu Anna'yla bir flamenko festivaline gitmiştik. Sabahlara kadar çılgınca dans ettik ve
Pardon, aklıma bir şey takıldı da şu flamenkoyu biraz daha tutkuyla yapıp <laughs> bir de bir finale bağlarsan, yani bir final yaparsan buna çok daha kuvvetli bir tepki alabilirsin gibi geliyor. Değil mi?
Onun finali, ben bayılırım flamenco'nun finaline.
Nasıl? Tekniği ne? Flamenko'nun tekniği ne sence?
Affedersiniz, mabatla da
Bir onu bir onu mu?
orantılı bir spor, evet yani. Spor dedim, dans.
<laughs> Ata sporu.
Bizim için atasporu tabi.
Evet.
ben İsmailo Rambo.
Ben Burcu Anna'nın flamenko hocasıyım. Zamanında bir festivale katılmıştık. O festivalde sabahlara kadar flamenko yaptık. Terledik, terledik, terledik ve terli terli balkona çıktık. O esnada Burcu Anna biraz şifayı kaptı ve onu iyi etmek için o gece Burcu Anna'nın oldum.
Bu nasıl bir tedavi yöntemi lan? Allah'ım ya Rabbim yine başladık ya.
Yo, bu doğru olamaz.
Ama doğru. Eğer evlenirseniz kendime kıyarım.
Ulan şu Brezilya'dan bir kız alıp gidemeyecek miyim ben ya?
Dolum!
Annem ne zar olsa.
Bu düğün iptal edilemez.
Burcu Anna.
İsmailo.
Anası nazar olsa.
Burcu Anna ve İsmaillo.
Mal sayımı bittiyse mevzuya girelim artık. Siz demin niye durun diye bağırdınız abla?
Durun demedim, dulum dedim. Evet ben dulum. Gerçi duldum. Size bir şey itiraf etmeye geldim.
Duldunuz duldunuz, bugünü buldunuz yani itiraf edecek.
Ama... Anne, sen zehirlenmemiş miydin?
Zehirlenmiştim ama o soğuk gecede İsmailo seni değil, beni tedavi etti. İsmailo'nun olan sen değil, bendim.
Bu durumda İsmailo benim babam oluyor.
Bu durumda anan avradım oluyor.
Ulan şu an biriniz benim Mümtaz amcam çıkmazsa vallahi hiç şaşırmam ha. Bu ne ya? Vallahi sinirden ateşim çıktı artık.
Ateşin çıktıysa tedavi edebilirim. Tıptan anlarım.
Ben o tedavi yöntemine çok inanmıyorum. Çek lan elini.
Bu durumda sen benim karım oluyorsun.
Yani ben dul kalmadım.
Bu durumda ben bekarım Bilal.
Heh, bu yine boşa çıktı. Burcu Anna, anamın gelini benim de karım olur musun?
İnanamıyorum.
Durun!
Bu izdivaç gerçekleşemez.
Brezilya'nın salsa şampiyonu Mesut'u.
Salsadan daha çok sevdiğim Burcu Yanna.
Zamanında rumba ve çaça kursu açıp batırdığımız rakip dansçı sen.
Adamı bilmiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Mesut tanınmaz haldesin zaten.
Bu tipe büründüm.
Güzel.
Daha çok şöyle.
O tarafa çok yapma, çoluk çocuk var.
Şimdi güzel. O zaman birazdan oynarız biraz, şey yaparız. O teknikleri gösterirsin bize birazdan.
Adım Mesutto.
Mesutto, rakip dansçı Mesutto.
İsmailo, Rumba'da coşturduğum İsmailo.
Ah, Çaça'yı çok iyi bilen Nazarosa.
Ben de halay başı Bilal. Hadi soyunup dans edelim hadi. Dur lan sen de her şeyi ciddiye alma. Alternatif tıpçı ya. Arkadaşım sen kimsin, ne oluyor söyle bakayım.
O karlı gecede karımı boşamış ve hayatımı salsaya vermiştim. Ve salsa yapmaktan gözüm dönmüştü.
Bence g***ün dönmüş.
Ve o gece tuttuğum biriyle kendimi evlendirdim. O sendin Burcu Yanna.
İnanmıyorum.
Vallahi sendin.
Ulan ben şu Brezilya'dan bir kız alıp gidemeyeceğim mi? Ulan çek elini çek.
Durun!
Sen kimsin dayı?
Ah, o benim eski hanımım Hüseyin o.
Hanımın mı?
Evet, hanımıyım. Üstelik çok da ateşli bir kadınım. O soğuk gecede beni boşamadın Mesutto. Elimde peder raporu var. Burcu Anna benim kızım ve bekar. Senin tek kadının benim.
Allah'ım ne saçma şeyler yaşıyoruz burada ya. Bu kadın adam ya. Ulan ne saçma bir cümle kurdum. Bu kadın adam dedim.
Aman yarabbi, adam mı? Sesinin kalın olmasından anlamalıydım.
Ulan sakalı var sakalı. Hala diyor sesinin kalın olmasından anlamalıydım ya.
Evet, ben erkeğim. Senden bu gerçeği yıllarca sakladım Mesutto.
O soğuk gecede Nazarosa'yla biz birbirimizin olup Burcu'yu dünyaya getirdik. Baba olmaktan korktuğum için aslında seninle evlenerek gizlendim.
Ulan estetik ameliyat yaptırsaydın. Burcu Anna, bunları boş ver neyse ya. Burcu Anna, benimle evlenir misin?
İnanamıyorum. Aa.
Durun!
Ben İsmailo'nun doktoruyum. O karlı gecede röntgenler karışmış. İsmailo aslında ölü.
Nefes almadığımda anlamalıydım. Ha!
Ah, öldü. Yine dul kaldım.
Arkadaşlar Allah kitap aşkına ne oluyor ya? Ne oluyor ulan? Tropikal iklimli Brezilya'da bir gün kar yağmış. Yani yemediğiniz halt kalmamış. Hayır siz Sibirya'da yaşasaydınız ne olacaktı acaba? Aman neyse ne. Burcu Anna bu bizi ilgilendirmez. Benimle evlenir misin?
İnanamıyorum.
Neye inanamıyorsun acaba? 3 defa evlenme teklif ettim. Gülüm neye inanamıyorsun artık?
Durun!
Sen kimsin abi?
Şoförümüz Fikiriz.
O karlı gecede arabam yolda kalmıştı.
E?
Ve Burcu Anna da arabayı vurdurtmam için bana yardım etmişti. Ve böylece biz birbirimizin olduk.
Arkadaş arabayı vurdurtacaksın, arabayı. Hayret bir şey ya. Arabayı vurdurtmadan nasıl nikaha geçtiniz? Bu nasıl bir hız? Ulan Brezilya'da sizin kahvenizin içine ne koyuyorlar ya? Araba vurdurtmayla ilişki mi olurmuş?
Olur. Bal gibi de olur. İşte bu da Burcu Anna, araba ve bizim aşkımızın meyvesi.
Kim o? Geldi yine Brezilya'nın çocuğu. Ya arkadaş, bunun zaten araba vurdurtmakla olduğu belli. Kaporta suratlı ya bu tipsiz. Oğlum seni hiç sevmiyorum lan. Hiç sevmiyorum seni.
Çok da fifi. Evet millet, hazırsanız başlıyorum. <clears throat> Sana anne diyebilir miyim uzun saçlı amca?
<laughs> Bana çaça diyebilirsin, samba diyebilirsin ama ana diyemezsin yavrum.
Ay maşallah.
Ha, o zaman sana anne diyebilir miyim? Abla.
Ay benim anam adam çıktı. Ben aslında yoğum.
O zaman sana bir şey diyeyim lan amca. Ne oluyor artık lan, bir şey diyeyim sana.
Anne olmaz belki ama hala olur. <laughs> Alışkınım.
Sana bir şey diyeyim amca.
Bana sadece Fatiha oku evladım.
Amca!
Bak. Vallahi zaten sinirliyim. A buradan topuğu sağa bir koydum mu 2.80 uzatırım ha. Git lan. Git ulan.
Gitmiyorum lan! Gitmiyorum! Benden 3 santim uzun diye artistlik yapma lan! Yeter lan artık! Artık ben birine bir şey diyeyim burada yeter. Ulan büyüyemiyorum ulan yeter. Enine genişliyorum, boyuna uzayamıyorum ya. Ben kimin çocuğuyum?
Durun!
Siz de kimsiniz?
Ben Brezilya ahlak masasından Hamza Alex de Souza. Bilal Bey, benim sizin mağduriyetinizin farkındayız.
Evet.
Bunu görüyoruz. Ve bundan dolayı güzel beldemiz Brezilya'nın harika bir bayanıyla baş göz edeceğiz sizi.
Allah Allah. Kiminle?
Benimle.
Oha! Salsayı seven ve flamenko'dan hayliyle anlayan mışmış simgeres.
Ta kendisi. Bilal Bey.
Evet. Bana doğru geliyorsunuz.
Bir Brezilyalı olarak
Evet.
sizinle tanıştığımızda çok memnun oldum.
Ben de.
Ay neymiş o? Anasıylaymış da miş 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 de muş muş muş.
Evet.
Size gerçek bir Brezilyalı sevgisi vermek istiyorum.
Ben de almak istiyorum.
Yalnız size evlenmeden önce bazı meziyetlerimi göstermek isterim.
Allah Allah. Ne mesela?
Müsaadenizle bir şarkı söylemek istiyorum.
Ya bana küfür etsen ben dinlerim yani. <laughs> Ama küfür etmesen yine de.
Tamam.
O zaman hadi sen bana bir şarkı söyle, oradan da Sivas'a yolumuz uzun.
Olur, tamamdır.
Hadi buyur sen.
Peki, o zaman ben bir mikrofonumu alayım. Teşekkür ediyorum.
Aa, kıza bak.
Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Dost kalalım iyi hoş da anlayamam endişelerini. Geceleri tek doz yutalım mı? Boş elveda klişelerini. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de muş muş muş. La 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 la. Ya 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 yalan, pembesi beyazı sür boyan, kanadı da olsa tam melek, hadi tak oldun işte yine güzel insan. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. Aman olsun hep, hep mi zikzak? Aa, söyle içinden bana geçeni, iyisini değil de harbisini. Güzel adam olacağına böyle özel adam ol kal kalbimde. La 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 la. Her ayrılığında bir tadı tuzu var. Kaçırma bana yeni bir şey söyle. Çok teşekkürler.